Buradan geçelim mi?
Safter dört seksen teknemiz bu. Bunun fiyatı ne şimdi Mart iki bin yirmi üç itibarıyla?
Ya şimdi bu aksesuarlarına göre değişiyor. Ya atıyorum merdiveni, işte konsolu, vardevelası ortalama yüz bin lira gibi bir rakama tekamül ediyor. Yani müşterinin motorla beraber iki yüz, yani dediğim gibi işe göre değişiyor.
Motorla beraber.
Bunu, bunun şu an teslim fiyatımız iki yüz kırk bin lira.
Tamam.
Müşterinin aksesuarları var çünkü üzerine ilave edilecekler. Müşterinin isteklerine göre üzerine atıyorum balık bulucu takılacak. Ee, nasıl söyleyeyim? Sintine pompası, elektrik tesisatı yapılacak. Seyir fenerlerinin montajları yapılacaklar.
Tamam. Şurada kapaklarda neler var?
Bunlar e, kıç altındaki saklamalarımız. Burası elektrik tesisatı oradan doğru geçiyor. Onları kenara alacağız da bir daha. Montajları yapılıyor.
Tamam.
Yağmur giderleri var buralarda, yanlarda. Burada bir öbür tarafta. İki taraflı. Zaten bunu biz kendimiz de kullanıyoruz aynı tekniği. Gayet memnunuz. Bizim Karadeniz için uygun. Şurada dolaplarımız var. Hani saklama şeyleri. E, ortası livar, içine su alabiliyorlar. Canlı yaşatmak için.
Buraya onu da açalım.
Yine önde de baş tarafında da saklama alanımız mevcut. Sonra daha önce de e, çapa için zincirliğimiz mevcut.
Çapa için zincirlik. Buraya Karadeniz için ideal bir boyda.
Kesinlikle. Bu e, direksiyonlu marşlı trimli modelimiz. Uzun şaft.
O kutuda ne var?
Normalde bunun içinde işte e, yedek parçaları çıkıyor. Aksesuarları, göstergeleri. Onları biz montajını yaptık üzerine, teknenin üzerine. Dışarıda.
Onlar da motorla beraber geliyor.
Bunlar tabii göstergesi. İşte gösterge olarak devir saati. Devir saatinin yanında trim saati. Direksiyon halatları şeyleri, avadanlıkları var. Yedek çalıştırma ipi var. İşte direksiyonun çolak kol dediğimiz kolu. Onlar çıkıyor içinden. Avadanlı takımları lazım olabilecek.
Direksiyon kendisinin de üstünden mi geliyor?
Ya onları tekneye göre e, bilgileri veriliyor. İşte halatları, halat boyları söyleniyor. Halatları, vites halatı, vites kolu, direksiyonu, direksiyon simidi, kutusu hepsi set halinde geliyor. Dışarı tekne üzerine montajı yapıldı zaten.
Tamam usta, motorumuz, şunun özellikleri neler?
Motorumuz e, otuz beygir, e, uzun şaft, marşlı, trimli, beş yüz elli iki cc silindir hacmine sahip, e, seksen kilo ağırlığında. dört yüz seksen Safter'e takılacak bu. Daha önce de taktık. E, gayet tatmin edici performansı var. Tek kişi yirmi iki mil civarı hız yapıyor G P S'te. G P S üzerinde ölçtük.
Tamam, bunların bakımları nasıl oluyor?
üç.
Şimdi bu tekneye takıldı. Takıldıktan sonra ne zaman bakım yapılması gerekiyor? Belli bir süresi var mı bunun?
Şimdi bu tekneye takıldıktan sonra bunların ilk bakımı ilk yirmi saatte. yirmi saatte ilk bakım yapılacak. Sonrakileri her yüz saatte bir ya da senede bir kere yapılıyor. Honda'nın bu otuz beygir, otuz beygire kadar olan mot-, motorları karbüratörlü. otuz beygir üzerinde kırk beygir, elli beygir motorları, e, enjeksiyonlu geçiyor. Enjeksiyon olarak geliyor. Bunun üzerine pervanesi standart olarak geliyor. Standart ölçülerde. Bunun üstündeki motorlarda artık tekneye göre pervane seçenekleri mevcut oluyor. Onlar artık test edilip ona göre belirleniyor pervane büyüklükleri. Çeşitli.
Pervane boyu tekne boyuyla, ebatıyla alakalı bir şey. Yani ona göre seçiyorsun.
Tabii yani tekne nasıl, nerede kullanılacak, kaç kişi kullanılacak, teknenin ağırlığı, onlar çok önemli. Şimdi genelde
Yani kafana, kafana göre ben elli beygir bir tane mot şey alayım, şu tekneyi alayım diye bir şey yapmak mantıklı değil o zaman.
şöyle, e, her tekneye her motor uyumlu olmuyor tabii ki. Onu taktığın zaman, dediğim gibi otuz beygir ve üzerindeki motorlarda taktığın zaman nasıl bir pervane uyumlu olacaksa ona göre pervane temin etmek gerekiyor.
Anladım.
Tabii bunlar yetkili servisler tarafından, bizler tarafından motor, tekne, e, suda test edilip ona göre belirleniyor.
Pervane.
Tabii burada şey de önemli. E, tekneyi kullanacak kişinin işte genel olarak nasıl kullanacak? Atıyorum genel olarak üç kişi kullanacak. Daha küçük pervane gerekebilir. Genelde tek kişi kullanacaksa bir tık daha bir büyük pervane takabilir üzerine.
Anladım.
Üzerindeki ağırlıktan dolayı.
Artı şeyin takılacağı, motorun takılacağı yer ayna olarak mı geçiyordu?
Aynen.
Yani şurası ayna diye geçen kısım.
Evet. Hı hı.
Oranın yüksekliğine göre de, suya olan mesafeye göre de
Tabii oranın yüksekliğine göre. Yani bizim, e, fiber teknelerimiz genelde uzun şaft kullanıyor. Tabii onun üzerine büyük, daha büyük motor teknelerde ve motorlarda ekstra uzun şaft çıkıyor. Genelde şişme botlarda kısa şaft motor kullanılıyor.
e, ilk yirmi saatteki bakımıyla o yüzüncü saatteki bakım arasında fiyat farkı var mı?
Şimdi, e, aralarında şu an için ilk yirmi saat bakım ve yüz saat bakım arasında yapılacak işlemlerde herhangi bir fark yok. E, yağlarımız kuru üzerinden, yağ filtrelerimiz, malzemelerimiz hep kuru üzerinden olduğu için Euro üzerinden, şey, motorumuz da Japon yeni olarak geliyor.
Hepsi dolar, euro üzerinden.
Listesi Japon yeni üzerinden, Japonya'dan geldiği için.
Şunlar motorla beraber gelenler.
Şunlar motorla beraber geliyor. Bunlar vites halatları.
Vites halatı.
Şu elektrik tesisatımız. Ana tesisatımız.
Tamam.
Yakıt hortumu. Direksiyon halatı.
Bunlar motorla beraber gelen.
Direksiyon simidi, işte yanda remote kontrolü. Öbür iki tane göstergesi. otuz beygirin içinde iki gösterge çıkıyor. Hız göstergesi yok. Devir ve mil var sadece.